Neredeyim lan ben? Vay, hırsızlık yapmak için tünel yapmış.
Aha gördüm onu.
Bak lan.
Gel.
Lan. Kapıda adamları var. Hay lanet gelsin. Bu sandığa da bir şeyler koymuş. Para mara yok mu lan sandıkta? Neyse, yeni kıyafetlerim oldu. Şunlar da şurada dursun eski kıyafetlerim. Biraz daha acıkmıştım, yemek yiyeyim. Güzel elma almış ha.
Gel bakalım.
Demek ki hırsızlık yapmak için tünel kazmış. Bir tane daha elma. Güzel elma almış ha. Burada bayağı güzel para da almıştır bu. Paraları maraları vardır. Biraz tekin olayım.
Aha gördüm onu.
Lan lan.
Gel bakalım. Gel bakalım. Aha gördüm seni.
Lan lan. Ulan bayağı tünel yapmış hırsızlık yapmak için. Tüneli kazmış. Biraz da kötü kazmış. Ulan var ya. Lan.
Nasılsın kuzen?
Aa. Kuzen ne yapıyorsun ya sen burada?
Benim için hala para bulamadın değil mi?
Ha, şey ben ya para mara alamadım ya ben.
Sen beceriksizin önüne gidenisin. Şimdi de başıma oğlum bela oldu. Senle bankanın önünde bir şey konuşacağız.
E, kuzen sen çık gideyim şu istediği yere.
Merhabalar. Oğlum senin benimle derdin ne lan? Lan?
<laughs> Demek para istiyorsun ha?
Lan! Ulan var ya hırsız seni. Ulan var ya akrabama senin yüzünden para götüremedim.
Kuzenin için ha? Para istiyorsun. <laughs> Ben o kadar uğraşayım. Sen benim çaldığım parayı iste ha?
Niye orada duruyorsun lan? Gel erkek gibi dövüşek gel lan.
Yok öyle bir şey. O para benim.
Hadi. Hadi gel lan erkek gibi dövüşek gel lan.
Arkana baksana bir.
Arkama mı bakayım? Lan! Senin benimle derdin ne lan?
<laughs> İşin bitti.
Ulan var ya.
Saldır oğlum.
Lan! Nereden çıktın?
Hadi onun işini bitir.
Lan! Lan! Ah! Ah!
Hadi son hamleyi de yap. Hadi. Hadi. İşini bitir onun.
Çakmak. Ah!
Hadi sen bu salak herifin işini bitirebilirsin. Hadi.
Ah! Lanet gelsin.
<laughs> Hadi onun işini bitir.
Ulan oradan izliyor, kahkaha atıyor bir de.
Hadi şu salak herifin işini bitir.
Ah! Ah! Ah!
Hadi işini bitir. Aa!
Lan! Lan! Lan bir öl be. Çekil bir önümden, çekil. Öldürdüm onu. Ulan var ya ben. Ya.
O salak senin işini bitiremedi.
Ulan var ya ben senin ulan.
Şimdi ben senin işini bitireceğim.
Gel lan. Gel. Lan kedi altı patlıyor. Gel lan.
Hadi. Ulan.
Senin işini bitireceğim.
Konuşma lan.
<laughs> Salak.
Ulan yanmıyor bu herif.
Ne zannettin? Gel lan buraya.
Lan be git. Ulan var ya senin var ya. Aa! Aa kuzenim. Ne yaptın, iyi misin? Nasılsın ya, iyi misin?
Salak herif.
Niye vurdun?
İşe yaramaz oğlun her şeyi mahvetti.
İşe yaramaz oğlum mu?
Tapu işini mahvetti. Bir de arkadaşı geldi.
Arkadaşı mı?
Evet, psikolog arkadaşı.
Yani ben bir şey yapmadım. Yani parayı getiremedim yani. Kusuruna bakma.
Kusura bakma.
Ah! Tamam, getireceğim parayı.
Paramı getireceksin. Tapuyu zaten alamadım.
Tamam. Özür dilerim.
Ha bir de tuvalciyi soyacaksın.
Nasıl?
Duymadın mı tuvalci? Bir de psikolog arkadaşı var.
Tuvalci mi?
Onların evine git.
Tamam. Ben şimdi onların yanlarına gidiyorum.
Onu uyar. İşime karışmasın. Ulan senin yüzünden akrabama rezil oldum. Şimdi ben sana kızmasını bilirim.